İtfaiyenin müdahale ettiği bina bir huzurevi. Kanada'nın Quebec eyaletindeki üç katlı eski ahşap binada perşembe gecesi yangın çıktı. Huzurevinde kalanların çoğunluğu seksen beş yaşın üzerinde. Belediye başkanının açıkladığına göre içeride tekerlekli sandalyeye bağımlı olanlar ve Alzheimer'lı yaşlılar vardı. İtfaiye yangını söndürmek için beş saat çalıştı. Yangından yirmi üç kişi kurtarıldı. Yetkililer beş kişinin öldüğünü açıkladı ancak otuz kişi kayıp. Bu nedenle can kaybının artmasından endişe ediliyor. İtfaiyenin sıktığı su donduğu için içeridekilere ulaşmak güç.
The biggest issue for us now is, is the difficulty with the scene, given the fact that a lot of water was used to put out the flames, given the fact that this water is frozen, that we're talking about a three-story building that has collapsed.
En önemli konu şu anda kullandığımız suyun donması ve bir buz tabakası oluşturması. Yıkılan eski bir binadan bahsediyoruz. Bizim için önemli olan içeriye çok dikkatlice girmek ve hassas inceleme yapmak.
And for us, it's very important to go very delicately because we want to make sure to preserve.
Zira içeride kalanların kurtarılması açısından bu çok önemli.
İtfaiye rüzgarlı havanın yangını söndürmeyi zorlaştırdığını açıkladı. Ağaçtan yapılan binanın sadece bir kısmında yağmurlama sistemi yer alıyordu.